Ha. Böyle bir sırada benim şansım çok az. <laughs> Treni kaçırdım kaçıracağım.
If you're looking for a good time, call me. I'll be there before you even know it. It's no trouble, don't mean a thing. Snap your fingers.
Normalde bugün saat beş kırk beşte güneşin doğuşuyla beraber hareket eden güzel bir tren yolculuğu yapıp başka bir şehre geçecektim. <laughs> Ama
Wake up! Step into the world outside. The future never looks so bright. Can't you hear it calling us? Let go!
sürücü saçmaladı, bulamadı beni bir türlü. <laughs> Hello. Saat şu anda on bir. on bir elli geçe tren kalkacak. Ee, trafiğe göre on biri yirmi beş geçe oraya varacağım. Eğer bilet alım sırasında kuyruk yoksa rahat bir şekilde yetişirim diye tahmin ediyorum. Tren istasyonuna gittiğim aracı polis durdurdu şimdi. Herhalde bir hata yaptı. Ya da bilmiyorum ne oldu. Şimdi öğreneceğiz. on dakika içinde tren istasyonunda olmam lazım. Hala bir şeyler yapıyorlar. Everything okay Udara?
Yeah, okay.
Did you make some mistake?
Yeah, mistake. Red light.
Ha, altı dolar ceza yedi şimdi. <laughs> Okay, it was funny. I was like, what is going on? <laughs> Farklıydı olay bir anda. Yolun ortasında bir tek bizi durdurdu bir anda. Ya ne oluyor dedim, acaba turist var diye mi durdurdu?
You have arrived.
Bye bye.
Bye.
Udara, careful ha next time. Thank you. Thank you. Thank you. Bir arkadaşa söyledim bana alması için, aldı. Sir, Anuradhapura. This one. Okay.
Got me up, got me spinning round, doing cartwheels off the ground. See the color, hear the sound. Woo! Got my heart beating like a drum underneath an electric sun, illumination.
Manzara çok güzel.
Saat şu anda bir yirmi dört. Tam iki saat kaldı. Yani yolu, yolu yarıladık gibi bir şey. Trende çok ses yokken arkadaşlar bu yolculuğa çıkma sebeplerimden bahsetmek istiyorum size birkaç tanesinden. Biz Sri Lanka'da sadece güney bölgesinde yaşadık ve güneyin insanı genelde bizim için çok iyiydi ve aşırı derecede de kibarlardı. Her yere davet ettiler. Ama bu kuzeyi ben bilmiyorum. Kuzeyin insanını bilmiyorum. Kuzeyde neler var bilmiyorum. Onu çok merak ediyordum açıkçası. Hem biraz insanları tanımaya gidiyor, tanımaya gidiyorum diyebilirim.
Let's go! Dive into the deep blue sky. Come with me to paradise. Can't you hear it calling us? Can't you hear it calling us? Dreaming of tomorrow, soaking up the sun. We can go and find the magic. Yeah, we could run away, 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 away.
İçine acı atıyorlar. Acılı guava. Süper. Çok lezzetli. Ortalama otuz beş kırk dakikadır aynı istasyondayız. Yol tek yön. Karşı taraftan bir tren geliyormuş. Onu bekliyoruz ama bu kadar uzun neden bekliyoruz onu bilmiyorum. Normalde üçü yirmi dört geçe varmam gerekiyordu. Toplamda dört saat. Şu anda bir Şu anda zaten üçü yirmi dört geçiyor. Tam dört saat oldu. beşinci saate giriyoruz. Hala tren kalkmadı ama. Burası tam ayrım noktası. Yolun olduğu yer. Tren buradan gelecek. Buradan geçtikten sonra biz ilerleyebileceğiz sadece. Ha, trenin önünü görmüş oldum.
Yeah, we could run away, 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 away. We don't have to stay, we could run away. Away, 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 away. Oh, we could run away, run away. Away, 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 away.
Adam yerde yatıyor. <laughs> Ha, şimdi vardım. Sonunda. En az iki saat geciktim ama. Is this you? Acit bana fotoğrafını göndermişti. Burada. <laughs> Okay. Ah, same. Okay. Yes, yes. <laughs> I know, I know. I'm joking. Evet. Burası iki gün boyunca konaklayacağım ev. Hemen kısa bir tur yapalım. Benim kısa turlarımı bilirsiniz. Burası uyuyacağım yer. Askılık bölümü. Kıyafetler için. Büyük ihtimalle burası benim çalışma masam olacak. Bu da öylesine eşyaları koymak için kullanılabilir.
Geceliği on bir dolar. Toplamda iki gece ödedim. Airbnb'nin e, masraflarıyla beraber toplamda yirmi altı dolar iki geceliği burası. So, uh, what's your name?
Yeah, I'm Roshini.
Roshini.
Yeah.
And Kanti.
I am Kanti. Yeah.
Ajit.
Sorry.
This Chiran Shavi.
Tran and Sharmi. My name is Engin.
Engin.
Yeah, it's like an engine, but it's like Engin.
Engine.
It's Engin.
Engin.
Yes. Thank you. Nice to meet you. You are so smiley. I like it.
Yeah. Nice to meet you. Same to you.
Yeah, yeah, thank you.
ඔක්කොමලා සතුටුයි.
Aile bayağı tatlı çıktı. <laughs> Ben bayağı çok sevdim şimdiden. Burası bahçe. Bisiklet kiralamaya gidiyorum. Ne bisikleti? Motosiklet kiralamaya gidiyorum. Let's go.
Okay.
Your home is far. Okay. Bu, bu motosikleti kiralayacağım. That's good. That's really good. Motosiklet çok önemliydi. Onu hallettim çok uygun fiyata şimdi. Kanti adındaki ablamız sağ olsun. Kendi motosikletini veriyor bana. Abla burada yaşıyormuş. Her şey çok hızlı gerçekleşti. Tanıştım. Çok samimi bir ilişki kuruldu. Motor konuşuldu. Pazarlık yapıldı. Kiraladım. Şu anda geziyorum. <laughs> Sabahtandır düzgün hiçbir şey yiyemedim. Aklımda da e, bunların bir geleneksel yemeği var arkadaşlar Sri Lankaların. Rice and curry diye geçiyor. Lena çok sevmiyor ama ben bayağı seviyorum. Şöyle bir göstereyim. Coconut, tavuk, mercimek, patlıcan, domates ve soğan. Ve pilav ortada. Normalde bu yemeği elleriyle yiyorlar. Ben de birçok kez denedim elle yemeği. Daha lezzetli oluyor. Yes.
Do you want water?
Water? No, no, no need water now. Yeah, I have a water. Thank you, Malindo. Bu Hoppers arka... Wait. Çok yukarıdasınız. Bu da Hoppers arkadaşlar. En sevdiğim atıştırmalıklardan biri. Bu da yumurtalısı. Yumurtalısı. Yanında bir de böyle bir acı sos veriyorlar. Ben bunu çok seviyorum. Acılı her şeyi genelde seviyorum zaten. Kokonat yağından yapıyorlar. Vlog son anda yemek programına döndü. Çünkü trende çok ufak bir şeyler yedim. Meyve falan. Sabah da kahvaltı yapmayınca çok acıktım. Motoru alır almaz buradaki en güzel restorantı buldum. O da burasıydı.
We could run away, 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 away.
Ben burayı çok sevdim arkadaşlar. Servis güzel, fiyatlar harika, insanlar güzel. Burada kaldığım süre boyunca ben sadece burada yiyeceğim. Enerjim de yerine geldi <laughs> tekrardan. Evet, evdeyiz. Yarın arkadaşlar bu antik kentleriyle ünlü Anudap, Anuradhapura, Anuradhapura şehrini keşfe çıkacağız. Yarınki vlogu hepinizi beklerim. Ben şimdi bu vlogun editini yapacağım. Hepinize mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Wake up! Step into the world outside. The future never looks so bright. Can't you hear it calling us?